Tantuni mi yoksa cezerye mi? Mersin'in hangi ünlüsü sizin favoriniz?
Tantuni, lavaş, tavuk.
Tantuni. Tabii soğansız.
Cezerye, fındıklı.
Ya Cezerye Türkiye'nin her yerine çıktı artık. Ama tantuniyi buradan başa güzel yapan yok. Mersin'den başka yerde yenmez.
Tantuni, soğanlı, lavaş.
Tantuni, soğanlı fark etmez. Soğanlı soğansız tantuni tantuni.
Tavuk tantuni daha iyi olur. Soğanlı, lavaş.
Tantuni, soğanlı, lavaş.
Mersin için tantuni. Valla lavaş da güzel olur. Yani o isteğe göre değişiyor, soğanlı soğansız.
Mersin'in meşhur tantunisidir. Ee, soğansız daha iyi tat veriyor. Lavaşta.
Tantuni. Ya o kişiden kişiye değişir tabii. Yani ben şahsen soğansız tercih ediyorum ama soğanlı yerleri daha çok yani. Ama biftek yenir tantuni.